Hasan Bey yaklaşık 2 hafta kadar önce bize makat bölgesinde kanama, şişlik şikayetleriyle geldi. Hemoroid tanısı koyarak yaklaşık bir 5 dakikalık işlemle bant ligasyonu uyguladık ve hemen işlemden 15 dakika kadar sonra da kendisini taburcu ettik. Bir de süreci kendinden dinleyelim. Şu an nasıl, süreç nasıl geçti? Hasan Bey geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim doktor bey.
Anlatabilir misiniz nasıldı süreç sizin için?
Tabii ben bu şikayetlerim yıllardır vardı aslında ama ben daha çok sürekli erteledim kanamam olmadığı için. Ama kanama ve ağrı şiddetli olmaya başlayınca size geldim. İşlem çok hızlı geçti. Ben aslında daha ağır bir şeyler bekledim ama bu kadar beklediğim kadar ağrım ve kanamam olmadı.
Ağrınız oldu mu peki süreçte? 10 dakikalık bir işlemle hemen halloldu.
Evet, hemen 5-10 dakika civarında sürdü.
Şu an nasılsınız?
Şu an ağrım yok, kanamam yok.
Gündelik yaşantınıza devam edebildiniz işlemden sonra.
Aynen, hiçbir şekilde kısıtlamam olmadı.
Evet, çoğu hastanın çekindiği bir konu hemoroid ama ihmal etmeye de gelmiyor gördüğünüz gibi. Bu tarz şikayetleriniz varsa siz de ameliyatsız çözümle kurtulmak istiyorsanız kliniğimize başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.